Gaziantep'te trafik kazasında Özmen Un ve Rat Tekstil sahiplerinden ünlü iş insanı Levent Özmen'in oğlu Emre Özmen vefat etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gaziantep'li ünlü iş adamının oğlu Özmen Un ve Rat Tekstil sahiplerinden Levent Özmen'in oğlu ve aynı zamanda Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi yönetiminde bulunan Mehmet Özmen'in yeğeni Emre Özmen bu sabah Doğu Gaziantep Havalimanı'na giderken çevre yolunda hız kontrolünü kaybederek bariyere çarptı. Çarpma sonunda Emre Özmen vefat etti. Cenazesi bugün ikindi namazına mütakip Bahattin Naklı Camii'nden kaldırılarak asri mezarlıkta toprağa verildi. Özmen ailesi taziyeleri Beyaz Konaklar sitesinde yapacağını açıkladı. Kazada yaşamını yitiren yirmi sekiz yaşındaki avukat Emre Özmen'in Gaziantep'in tanınmış iş insanlarından Levent Özmen'in oğlu olduğu öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.